AREN Haber'den hepinize merhabalar. Eski HDP'li 5 milletvekili hakkında açılan ve ikinci Kobani davası olarak nitelendirilen davanın ilk duruşmasında Hüda Kaya'nın tahliyesine karar verildi. Sincan Cezaevi kampüsünde bulunan Ankara 22. Ağır Ceza Mahkemesi'nde bugün görülmeye başlanan davanın ilk duruşması tutsak siyasetçi Hüda Kaya'nın ilk savunması sonrası avukat beyanlarıyla devam etti. Savunmaların ardından mütalasını sunan iddia makamı Kaya'nın tutukluluğunun devamına karar verilmesini talep etti. Ara kararını açıklayan mahkeme heyeti Hüda Kaya'nın ayda bir kez imza atma yükümlülüğü ve yurt dışı çıkış yasağıyla birlikte tahliyesine karar verdi. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.